üç bin altı yüz ek gösterge konusunda çalışmalar hızlandı. Milyonların takip ettiği ikinci toplantı yapıldı. Şimdi gözler Mayıs ayındaki üçüncü toplantıda. Faruk Erdem Sabah'taki yazısında üç bin altı yüz ek göstergeye ilişkin önemli detaylar aktardı. Sendikalar üç bin altı yüz ek gösterge ve ek gösterge çalışmalarının tüm memurları kapsamasını da bir kez daha gündeme getirdiler. Toplantıya hem Çalışma Bakanlığı hem Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı hem de Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkilileri katıldı. Toplantıda alternatif taslaklar üzerinde müzakereler yapılırken ek göstergeden yararlanacak memur kapsamının geniş tutulması, ek göstergesi olmayan ünvanların da kapsama alınması benimsendi. Bu arada çalışmaların daha hızlı ilerlemesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ertuğrul Soysal Başkanlığında bir komisyon kuruldu. Komisyon toplantılarına Hazine ve Maliye Bakanlığı, Strateji ve Bütçe Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürlüğü yetkilileriyle hizmet kollarının başkanları katılacak. Böylece her hizmet kolundaki ünvanlar tek tek elden geçirilerek ek gösterge dengesizlikleri ortadan kaldırılacak. Bakanlığın yaptığı teknik çalışmalarda alternatif taslaklar hazırlandı. Bu taslaklar paydaşlarla yapılan toplantılarda azaltılarak tek bir metinde toplanacak. Taslaklarda yer alan bilgilere göre ek gösterge artışı kamuda kapsamlı bir düzenlemeyi beraberinde getirecek. Daire başkanı, genel müdür yardımcısı, müfettiş, uzman, kaymakam gibi kariyer meslek kadrolarında görev yapanların statü farklılıklarını korumak amacıyla ek göstergelerinde altı yüz puanlık artış yapılacak. Yapılacak ek gösterge artışlarında hiyerarşi, sorumluluk alanı ve görev dikkate alınacak. Askerler, hakimler ve öğretim üyelerinin ek göstergeleri de taslak metinlerde yer aldı. Bunun dışında ek göstergesi olmayan yardımcı hizmetler sınıfı da çalışmalarda gündemde yer alıyor. Böylece kamuda ek göstergesi olmayan memur kalmayacak. Ayrıca bu alandaki tüm dengesizlikler giderilerek ek gösterge sorunu tarihe karışacak. Ek gösterge artışları mevcut maaşları artırırken asıl etkisini emekli maaşlarında ve emekli ikramiyelerinde kendini gösterecek. Burada hizmet yılı ve ünvanlara göre maaşlarda bin üç yüz lirayı geçen artışlar ortaya çıkarken ikramiyelerdeki artış elli bin lirayı geçecek. Burada bazı mesleklerde iki bin olan ek göstergeler üç bine ve iki bin iki yüz ek göstergelerse üç bin altı yüze çıkartılacak.